Merhaba çocuklar. Bugün size ekranlardan konuk alıyorum. Ama ilk fırsatta bu boşlukları sizinle dolduracağız. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanda, kalbur samanda, uzak uzak diyarların, dağların ardında bir memleket varmış. Tuzu, tozu, kızı meşhurmuş. Masal atam der ki kenguru, ben diyeyim kangra, siz deyin Çankırı. Az gittim, uz gittim, iki atladım, bir hopladım, zıpladım, yaran kapısından atladım derken Muhlis tepesindeki hanın kapısına vardım. Çaldım kapıyı. Hancı açtı. Dedi ki yer yok. Ne yapacağım bu zamanda? En iyisi bir at ver hancı, doğru olsun. Katır istemem, hatır olsun. Hancı getirdi. O da ne? Heybemi attım omzuma, palanı vurdum karıncaya, eğildim kulağına. Hadi gidelim çay boyunca. Karınca bu. Az gitti, uz gitti derken Hazımiye Medresesi'nde soluklanalım dedi. Buradan çıktık hamam sokağına. Kulağımıza gelir çekiç sesleri, demirciler demir döver denk ile. Baktık ki boyacılar boya boyar renk ile. Pirinç pazarında kahve çekirdeği kavururlar odun ateşinin korunda. Büyük camide sıraya dururlar cuma namazına. Karınca bu. Az gider, uz gider, imaretten aşağı güzellerin ardından Esbabhane sokağına geçer. Kadınlar burada çamaşır yıkar. Kir ile, kül ile, çivit ile, çocuklar oyun oynar baca aralarında is ile. Kara çalsa da yüzlerine, doyulmaz ki gülüşlerine. Karınca yoruldu. Attım karıncayı omzuma, yol aldım taş mescide. Buranın bir adı da Şifahane. Kadehe sarılmış yılanlar birbirine dolanmışlar. Burada bulunurlar. Yılan Bey'in hikayesi de var. Onu da anlatacağım başka sefere. Derken bir tünel gördük. Ucu nereye gider diye bir adım attık, iki adım attık. Hop yuvarlandık. Birden aydınlığa çıktık. Baktık Çankırı Kalesi'ne. Düşman girmemiş bu topraklara. Emir Karatekin komutan korumuş. Türbesi Çankırı Kalesi'nde. Karıncaya dedim. Atladım terkisine, çorak yerlere. Siz hiç tuz mağarasını gördünüz mü? Ta Hititlerden kalma. Ben gördüm. Bir vakit denk gelirsek bir tuz masalı anlatırım sizlere. Bu kadar mı bu şehir? Tabii ki değil. Orta, Bayramören, Ilgaz, Kurşunlu, Çerkeş, Korgun, Yapraklı, Eldivan, Kızılırmak, Şabanözü, Atkaracalar.
Hepsi ayrı bir güzel. Çankırı'ya yolunuz düşerse kızılcık ekşisi içmeden, yumurta tatlısı yemeden gitmeyin, değil mi? Ben anlattım, söyledim size. Küpe olsun kulağınıza, not kalsın aklınızda. Hadi bana da uğurlar ola. Bir varmış, bir yokmuş. Kelebeği arı sokmuş, davul gibi şişivermiş kelebeğin kanadı. Ama yine de geçmemiş arının inadı. Seher yeli ıslık çalmış. Arı bala koşmuş, kelebek toparlanmış, çiçek açan dala konmuş. Dal dallanmış, bal ballanmış, yolcu heybesini almış, yollanmış. Bir yol gama gider, bir yol Şam'a gider. Bizim karınca bu yürüyüşle ancak akşama gider. Biz de yerinde durmayı, deminde susmayı bilelim. En iyisi hep birlikte bu masala kulak verelim. Vakti zamanında memleketin birinde, derler ki Çankırı ilinde bir karga yaşarmış. Bir gün bu karganın ayağına bir diken batmış. Karga almış dikeni bir nineye götürmüş. Nine, nine dikenimi saklar mısın? Nine almış karganın dikenine bakmış. Olur demiş. Koymuş ocaklığın kenarına. Akşam vakti tam nine kandili yakacak, fitili tutuştururken o fitil içine kaçmış. Nine, ay demiş, bunu nasıl çıkaracağım, nasıl çıkaracağım? Ah, karganın dikeni aklına gelmiş. Almış dikeni. Fitili çıkarmaya çalışırken diken yanmış. Bu sırada karga çıka gelmiş. Nine, nine dikenimi verir misin? Kargacığım, nasıl desem ki sana? Ya biz akşam hava karardı, ben kandili yakmaya çalışırken fitili içine kaçtı. Senin dikenle şöyle şöyle çıkarayım derken diken yandı. Bana ne nine? Ben anlamam. Ben dikenimi isterim. Kargacığım anlatıyorum ya sana. Yandı diken. Bana ne nine? Ben anlamam. Ben dikenimi isterim. Karga geçmiş pencerenin kenarına, açmış ağzını, yummuş gözünü, başlamış. Birlikte söyleyelim mi çocuklar? Bana eşlik edin. Ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili, ya dikeni ya kandili diye nineyi canından bezdirmiş. Nine vermiş kandili kargaya, kurtulmuş. Karga mutlu, almış kandili, bu sefer başka bir nineye götürmüş. Nine, nine, kandilimi saklar mısın? Nine almış karganın kandilini, olur kargacığım demiş. Evin bir köşesine koymuş, emanetmiş.
Akşam olunca geç kalmış yine ağıldaki inekler sağılacak. Karanlıkta şu demiş karganın kandilini alayım, inekleri sağayım. Yine almış kandili, inmiş Allah koymuş sarı kızın arkasına. Başlamış sarı kızı sağmaya. Derken sarı kız sinirlenmiş, bir tekme atmış. Bizim kandil kırılmış. Bu sırada bizim karga pırt diye çıkagelmiş. Nine, nine kandilimi verir misin? Kargacığım, nasıl anlatsam sana? Hava karardı. Sarı kızın sağılması gerekiyordu. Ağla indim. Kandili sarı kızın arkasına koydum. Bizim sarı kız bir tekme attı. Senin kandil kırıldı demiş. Nasıl yani nine? Bana ne? Ben anlamam. Ben kandilimi isterim. Ne anlatıyorum ya kargacığım sana demiş. Olmaz nine, ben kandilimi isterim. Bizim karga çıkmış ağılın kapısının tepesine, açmış ağzını, yummuş gözünü. Ya kandili ya ineği. Çocuklar birlikte söyleyelim. Ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği, ya kandili ya ineği diye bu nineyi de canından bezdirmiş. Nine vermiş ineği, kurtulmuş kargadan. Karga mutlu, almış ineği, dağ, bayır, ova, çayır giderken o da ne? Kulağına bir ses ilişmiş. Şöyle bakmış karşıdan bir çoban kardeş geliyor. Elinde bir kaval, çoban kaval çalıyor. Hemen koşmuş ineğiyle birlikte, çoban kardeş, çoban kardeş, bana kavalını verir misin? Sana şu ineği veririm demiş. Çoban bakmış ineğe, bakmış kavala, dönmüş bir de sürüsüne ve olur demiş. Vermiş kargaya kavalı, almış katmış sürüsüne ineği. Karga hem kavalını çalmış hem de bir şarkı tutturmuş. Düttürüdüt, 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 düttürüdüt. Dikeni verdim, kandili aldım. Birlikte mi söyleyelim çocuklar? Hadi o zaman beraber başlayalım tekrar. Düttürüdüt, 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 düttürüdüt. Dikeni verdim, kandili aldım. Kandili verdim, ineği aldım. İneği verdim, kavalı aldım. Düttürüdüt, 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 düttürüdüt. Gökten üç elma düşer, masallar böyle biter. Biri ekran başında siz dinleyen çocukların başına. Biri bu masal kahramanlarının başına. Biri de nacizane ben anlatıcıya. Sürçülisan ettiysem affola.
Sevgili öğrencilerim, sizler olmadan okullarımızın tadı tuzu yok. Okullarımızı neşeli kılan sizlersiniz. Bu süreci birlikte başaracağız. Masal tadında günleriniz olsun.